Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gardırobumu düzeltirken gömleğimi buldum. Bana biraz dar olduğu için yan dikişlerini söküp böyle evde bulunan, daha önce başka bir şey işlemek için aldığım iplerle tığlayıp bu şekilde genişlettim. Şöyle kol altından yan bitişine kadar. Ben tek tarafını yaptım, diğer tarafını da hep beraber yapalım videosunu çekeyim istedim. Önce gömleğin yan dikişini söküyoruz arkadaşlar. Yani yan dikişinden kol altına kadar şu şekilde. <clears throat> Burayı söküp kumaş haline getireceğiz. İki parça haline getireceğiz, pardon. Burayı bir makas yardımıyla ya da ip kesme aletiyle başa kadar söküp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde söktüm. Şöyle kola kadar. Şimdi başlayalım isterseniz tığlamaya. Daha önce ben evde bulunan kot parçalardan şu şekilde de tığlayarak yelek yapmıştım. Bu da çok güzel olmuştu. Şu şekilde önler böyle. Arkada böyle.
İsterseniz daha sonra bunun videosunu da çekebiliriz. Buna benzer kırlent yaptım. Ceket tığladım. Aynı şekilde renkli iplerle yazın tişörtlerin üzerine giymek için bu şekilde önlerine çıt çıt bastırdım. Bunları da bir sonraki videolarda anlatırım. İpimizin ismi Leylak'mış. Biraz çok çabuk dağılan bir ip. Yani ben de kullanınca fark ettim. Evde değerlendirmeyi düşündüğünüz işte gömleğiniz, yeleğiniz, sevip atmaya kıyamadığınız kıyafetlerinizi bu şekilde restore edebilirsiniz. İlk önce bir sıra böyle sık iğne şeklinde tığlıyoruz. Overlock makinemiz olmadığı için bir zincir çekip tığ numarasını da söyleyeyim, 14 milim. Şöyle biraz derince batıp bir zincir çekip küçük aralıklarla bu şekilde en başa kadar tığlayacağız. Bir zincir çekiyoruz. Tığı ileriye doğru batırdığınızda şu tığın biraz daha kalın kısmı kumaşa girdiğinde orada biraz delik büyüyor ama ip rahat geçiyor. O zaman kumaşın kendi ipini çektirmiyor tığ. Ben o şekilde yapıyorum. İsterseniz biraz daha ince bir tığ ile de yapabilirsiniz. Bu şekilde en başa kadar tığlayıp Yani şu alt zemini yapıyoruz şu an. Daha sonra üstüne başka renk yapacağız. Buraya başa kadar tığlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, ben bir kenarını videomuz uzun olmasın diye şu şekilde tığladım. Şöyle etek ucundan başlayıp kol ucuna kadar getirdim. Şimdi diğer tarafını da kol ucundan başlıyoruz bunda. İpimizi buraya sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. 3 defa. 3 zincir çekiyoruz. Biraz mesafe bırakarak yine üçlü trabzan yapıyoruz 3 defa. Şu şekilde bunu diğer başa kadar devam edeceğiz. Daha sonra da iki parçayı birbirine eklemeyi göstereceğim. Burayı başa kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, farklı bir ipimizden tığımıza sabitledik. Bu tığlama işlemi bitti. Şimdi iki parçayı birleştiriyoruz. İpimizi buraya sabitliyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Karşı tarafta yapmış olduğumuz 3 zincirle şu kutuların içine batıyoruz. 4 zincir çekip buradaki boş kutunun içine batıyoruz. Sık iğne şeklinde 4 zincir yapıp tığımızı dolamadan sık iğne şeklinde karşıya batıyoruz. 4 zincir çekip buradaki boşluğa sık iğne olarak batıyoruz.
4 zincirle karşıya geçiyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Buradaki boşluğa batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde en başa kadar geliyoruz. Yani şu ortadaki işlemi yapıyoruz şu an, bir birleştirme işlemini. Burayı en başa kadar yapıyoruz. Kolun bitme kısmına geldiğinde şurada kolumuzda sık darlık oluşmasın diye şu kadar kısmını bırakıyoruz. Hep normalde de kollarda hep bu olur. Gömlek kollarında bu kadar yırtmaç. Buraya kadar yapalım. Buradan sonrasında böyle küçük kirpikler yaparak bitireceğiz. Oraya gelince tekrar anlatırım. Evet arkadaşlar, birleştirme işlemimiz bitti. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane boş kutu bıraktım ben. Şuradaki yırtmacı oluşturmak için. En son bu halkanın kutunun içinde kaldık böyle sık iğne şeklinde. 1, 2, 3 zincir çekip batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar sık iğne olarak batıyoruz. 2 tane yapıyoruz. Diğer kutuya geçiyoruz sık iğne olarak. 1, 2, 3 zincir çekip sık iğne olarak batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar diğerine geçiyoruz. 3 zincir çekip sık iğne olarak batıyoruz. 3 zincir çekip yine aynı kutunun içine sık iğne olarak batıyoruz. Şu şekilde. Yani diğer koldan göstereyim ben. Şöyle sık iğne olarak iki kirpik yaparak bitiriyoruz.
Evde eskimiş kotlarınızı değerlendirebilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Pike yapabilirsiniz. Bu şekilde birleştirerek, aralara farklı motifler yaparak. Ben kırlent yaptım. Daha sonraki videomda onu da anlatacağım. Yelek yaptım. Ceket yaptım. Bunları eski kotları değerlendirerek de yapabilirsiniz. Kot kumaş parçası alıp da yapabilirsiniz. Yazlık çanta yapabilirsiniz. Evdeki iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bu ip almak zorunda değilsiniz bu iplerden. Daha sonra iplerin uçlarını yakarak kapatıyoruz. Şimdi şu kısmın da üzerinden aynı şekilde geçiyoruz. 3 zincir çekip batıyoruz. 3 zincir çekip tekrar aynı yere sık iğne olarak batıyoruz. Diğer kutunun içine geçiyoruz. Boş kutunun içine. 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı işi yapıyoruz. Yine diğer boş kutuya geçip aynı işlemi yapıyoruz. Burayı da bu şekilde ilk başladığımız yere kadar getirip orada bitiriyoruz. Evet, sonuncuya geldik. Aynı işlemi sonuncuda da yapıyoruz.
İplerin uçlarını arka tarafa çekip yakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısım da bitti.